Türk sinemasında yepyeni bir bomba. Erler Film, Türker İnanoğlu, sayın seyircilerine çok değişik konulu bir film takdim ediyor. Yılın filmi Bitirim Kardeşler. Bitirim Kardeşler bir neşe ve heyecan kaynağı. Bitirim Kardeşler bir kahkaha tufanıdır. Bitirim Kardeşler, iki kardeşin amansız kavgası, bitmeyen mücadelesi. İki kardeş de birbirinden yaman, ikisi de bilekli, ikisi de yürekli. Bitirim Kardeşler. Aferin evladım.
Öpeyim abicim.
El öpenlerin çok olsun. Hop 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 hop. Dur bakalım. Bundan sonra bu şezlonga ben oturacağım. Tamam mı?
İki çetenin birleşmesi çok iyi oldu.
Evet. Arkadaşlar, bu bir sabotajdır.
Çetemize karşı bir ihanet.
Kalleş, sen yaptın bunu.
Al bakalım Ali. Gönder şimdi abine.
Al abicim.
Aman yavaş. Sen...
2 milyonu kaptırdınız! Bütün planlarımı alt üst ettiniz! Eblahul azim, ahmakul kerim, ve la ceza, kullun bela inşallah! Merhamet ya Seydi!
Merhamet efendim!
Sana ne oğlum? Sen paraların üstüne oturup yan gel keyfine bak. <laughs>
Bana kalırsa lokantaya gidip Nizamettin'i görmeliyiz. Bakarsın işin ucunda kıyak bir avanta vardır.
Yahut da yağlı bir kazık. Ya. Penaltı!
E?
Ne?
Onları ben tepeleyecektim ama abi.
İtiraza kırmızı kart! Dışarı!
Erler Film, Bitirim Kardeşler filminde Türk sinemasının en ünlü iki oyuncusunu bir araya getirdi. İşte büyük bir oyuncu, Kartal Tibet.
Genç neslin en büyük bombası Kadir İnanır. Kadir İnanır.
Kartal Tibet. Ayrıca Meral Zeren Yeşim Tan, Turgut Özatay, Sami Hazinses Cevat Kurtuluş, Mürüvvet Sim Hulusi Kentmen, Nubar Terziyan, Kayhan Yıldızoğlu, Feridun Çölgeçen ve Harika At Kör Düldül. Bu filmi rejisör Zeki Ökten yönetti. Bitirim Kardeşler.
Yavrum! Yürü! Yürü yavrum yürü! Saçlarını sürü! Şimdi de buradan geçti enayinin biri! Bu dünyanın cefasını senin gibi enayiler çeker! Sefasını da benim gibi açık gözler sürer! <laughs>
Mutaassıp bir aile olduğumuz için çocuklarımızı biraz kapalı büyüttük.
Niye?
Aliciğimin bir tek kusuru vardır. Biraz mahcup bir delikanlıdır. Çok sıkılgandır. Kahveler nasıl olmuş bey?
Çok güzel. Kızımızın eline sağlık.
Davranmayın yakarım!
Hiç şakam yoktur mıhlarım!
Fakat bu sahtekarlar Seyit Abdullah'ın adamları olduklarını iddia ediyorlar.
Bu ne cüretil muazzam!
Vay cürmü habasa! Vay!
Sayın seyirciler, iddia ediyoruz. Bitirim Kardeşler filmi size bu dünyanın bütün dertlerini unutturacak, 2 saatinizi zevk, heyecan ve neşeyle geçirtecektir. Bitirim Kardeşler eşsiz bir şaheser, unutulmaz bir film. Bitirim Kardeşler. Bitirim Kardeşler sinemamızda.